şiirde iki göz var Biri senin, biri onun Senin o karanlık, küf kokulu matem gözlerini terk ediyorum Biliyorum, saçlarının sarısı gözlerinin yeşiline karışmış Biliyorum sana benzemek için melikeler birbiriyle yarışmış Fosforlu ve derin bakışlarına Çağlar boyu nice destanlar yazılmış. Oysa ben görülmedik bir lale yaprağına, Gökleri kıskandıran bir destan yazıyorum. Gözlerin değişip kaplasın karanlığı, Bütün ufukları sarsın gözlerin, Yine de hep bende kalsın gözlerin. Kapama gözlerini, karanlıktan korkarım, Atlar kaybeder yolunu. Hasretimin hosta güvercinleri geri dönmez ülkeme Yaslı dereler gibi mutsuzluğa akarım Kapama gözlerini karanlıktan korkarım Ateşten ve küpükten sıyırıp ellerimi Mekanımı gülistan eyleyendir gözlerin İsyanıyla ihtiras ve gerilim yaşayan Kabil'in ruhunu kan eyleyendir gözlerin Vuslat aşkın Leyla düşürmedi çölleri Arzı Mecnun'a hicran eyleyendir gözlerin. Gözlerinde başladı tarihin macerası. Adem'i Havva'ya ram eyleyendir gözlerin. Kerem dağlar ardında aradı gözlerini. Kamberi bile viran eyleyendir gözlerin. Ferhat dağları deldi yolunu bulmak için. Sevmeyenleri giryan eyleyendir gözlerin suların emzirdiği muamma bir çocuğu yedi iklime Hakan eğleyendir gözlerin. Gözlerin göklerinde her yüzyılın başında birer akkor olmuş gözlerin. Çekip çıkarsam da mısralarımı ben yalnız gözlerinin şairiyim aslında. Hangi rüzgara verdiysem aşkımı, beni alıp yangınlara götürdü. Muştu beklediğim bütün yelkenlilerden ateş düştü içime. Yüreğimden fışkıran bir ah mıdır gözlerin? Beni benden koparan eyvah mıdır gözlerin? Bu gözler, o aydınlık, o güzel gözler değil. Yoksa yalancı mıdır, günah mıdır gözlerin? Ses midir aynalarda çarpan kulaklarıma? kür dili Hicaz mı Segah mıdır gözlerin Arif Bey'i Ötri ömür boyu inleten Nihavent mi Sultanı yegah mıdır gözlerin Kubbesinde yitirdim zaman duygularımı Akşam mıdır Gece midir Sabah mıdır gözlerin Ruhumu baştan başa acılarla dokuyan Beynimi kurşunlayan silah mıdır gözlerin? Her köşede zifiri bir silüet bırakan. Gönül memleketimde seyyah mıdır gözlerin? Renkler avare, sitem başı boş kuytularda. Mavi midir, yeşil mi, siyah mıdır gözlerin? Yoksa yalancı mıdır, günah mıdır gözlerin? Han kıldı gözlerin bana kapılarını. Oysa ben gözlerinden girerdim yüreğine. Her bakışın bir damla abu zindegan idi. Hicranlı her gülüşün bin yıllık figan idi. İçime soluşundan sonra kuyu renklerin birer şirpençe gibi düştü göz bebeklerin feryadıma gök bile bir yane değil şimdi. Söyle kurtuluşun mu, harabın mı gözlerin? Gözlerinde mi mehtap, mehtabın mı gözlerin? Çağlayanlar bile hararetlidir. Buğday başağının aşklığıdır ufuklar. Siperleri aşıklarım doldurmalıydı, yoksa zalimler mi? Neden böyle hiç umutlar? Beni hangi organla bağladın gözlerine? Beni hangi ırmağa karıştırdın yeniden? Senden kopamıyorum, gözlerin var oldukça. Sensiz yapamıyorum, yüzün bahar oldukça. Gözlerine baktıkça duruluyor yüreğim. Ölse de gözlerinden soruluyor yüreğim. İndirme kirpiğini, tutuşmasın kainat. Nazar kıl, ferahlatsın kavruluyor yüreğim sensiz küle dönerek savruluyor yüreğim kavruluyor yüreğim Diyorlar ki ağla, ağla ki dumanı dağılsın yolların. Ağlamayı denizlere bıraktım. Yalnız gözlerindir hayatta kalan uğruna adandığım Mahşeri sularla çevirip Dört yanından gönlümde sakladığım Aynalarda arayıp Bulamazken gün boyu Gölgesinde konakladığım Gözlerindir ufkumda dalgalanan Rüstem'in kanını döktüm yerlere İstanbul'u kuşattım gözlerin için Azrail'e koştum siperlerimden Gözlerine baka baka dirildim. Niçin kızıl kıyamettir gözlerin bugün? Niçin heyelan var eteklerinde? İsrafilden işaret mi almışsın? Yanaklarında mahşer kalıntısı. Dudaklarında mizan. Bütün gamlı hütün der belkısla döner sana. Yıldızlar vuslat için her gece iner sana. Rengini gözlerinde kaybolan bilir. Gözlerin uğrak yeridir bestekarların. Şairler hüzne dalar yeşil okyanusunda. Eşiğinde ölümsüz dilenciler. Gözlerin gecenin intiharıdır. Sen gözlerine mahkumsun. Gözlerin bana ben şiir yazmazsam kim tanır gözlerini? Geçerken yalnızlık sokağında hangi demirci indirir parmağına çekici? Hangi berber yanağını keser müşterisinin? Gözlerine bakmasam doğar mı güneş? Gözlerin boşluğa akan bir ırmak değil. Gözlerin sadece ölmek, yaşamak değil. Gözlerin tükeniş doruklarında Vurulmayanları aramak değil Gözlerine aşina olduğum günden beri Ben artık her gece sesleniyorum Düşe kalka yorgun argın Derbeder yapayalnız duruyorum Yanlış anlaşılıyor Her hücremde bir inkılap Her gönlümde bir mahitap Evim harap ömrüm harap Gök bulanık, ufuk dilik ne ay kaldı ne de mehtap. Yine de mağrur ve dimdik yürüyorum. Mezarım oluyorsun ansızın. Mezarım oluyorsun ansızın. ansızın. Bu son şiir o küflü gözlerine yazılan Bu son mezar kalbimde hicranla kazılan senin gamsız gözlerin kahkahalar atarken Benim gözlerim viran Ağlamaya değer mi her cilven bir ızdırap Her nazın kap karanlık Yorgun kuraklığında ıslanmaya değer mi Hiç güzel olur muydun gözlerin olmasaydı Ateşlere girmeye ve yanmaya değer mi bir Kevser ırmağında serinlemek dururken Sellerine karışıp bulanmaya değer mi? Aydınlığın gözleri çağırıyor kalbimi Zehir bakışlarınla boyanmaya değer mi? Gözlerine bir ömür dayanmaya değer mi?